Merhaba değerli izleyiciler. Yeniden Bir Dünya Edebiyat programının yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu hafta da e, çok değerli ağabeyim, e, yazılarını okuduğumuzda ve heyecanlandığımız, biraz da bizim mahalleye yeni şeyler söylemeyi de seven bir ağabeyimiz, e, değerli Kadir Akın ağabeyimle Bir Dünya Edebiyat'ta sizlerle olmaya çalışacağız. Bazı e, biriktirdiklerimiz var. Onları da kendine soracağız. Hazır bulmuşken yeni kitabı çıktı daha çok yakınlarda. E, onunla ilgili de e, nasıl gelişti, nasıl kalemledi onları da konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Bir Dünya Edebiyat başlıyor. Sevgili Kadir ağabeyim, hoş geldiniz.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ee, bu kış gününde, bu zor şartlarda e, davetimize icabet gösterdiğiniz için öncelikle çok sağ olun, var olun.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Ee, Kocaeli'den başlayan bir yaşam hikayesi.
Evet.
Öyle gezen, dolaşan, e, işte tırnak içinde kendinde de devrimi yaşayan bir kimlikle karşı karşıyayız. Biraz bu yaşam hikayesinden bahsetmek ister misiniz abi?
Biraz hızlı girelim. Yani Kocaeli'nde doğdum ama işte Çanakkale'nin Biga ilçesinde kendimi buldum. İlkokul ikinci, üçüncü sınıf, üçüncü sınıfa kadar da oradaydım. Ondan sonra da esas İstanbul macerası başlıyor. bin dokuz yüz altmış sekizde. Benim geldiğim bin dokuz yüz altmış sekizin İstanbul'uyla bugünün İstanbul'u arasında çok büyük bir fark var. Yani bugün on sekiz milyondan fazla insanın yaşadığı bir kent İstanbul ama ben geldiğimde nüfusu iki buçuk üç milyon civarındaydı. Henüz köylerden, kırlardan kentlere göçün başlamadığı bir tarih. Tam o yetmişli yılların başında oldu. İşte Beyazıt İlkokulu, altmış sekiz olaylarının içinden geçtim. Yani çünkü Beyazıt İlkokulu merkez binanın hemen yanındaki bir sokaktaydı. Şimdi yabancı diller galiba orası İstanbul Üniversitesi'ne bağlı. Ve ben okula <laughs> merkez binasının içinden kestirme olduğu için girer çıkardım. Bütün altmış sekizi, altmış dokuz, yetmiş öğrenci olaylarının tanığı oldum birden. Sonra Vefa Ortaokulu, Vefa Lisesi ve Vefa Lisesi'nin lise ikinci yılında okurken de sol fikirlerle tanışma, sosyalist devrimci olma, işte kısa bir süre sonra ise Semt değiştirdim. Üsküdar Çiçekçi'de yaşamaya başladım. Mahallemizde altmış sekizden kalan çok ciddi izler vardı. Yani T H Kolu abilerimiz, T H K P C'li abilerimiz falan. İşte T H K P C'ye ilgi falan derken daha sonra işte Kurtuluş grubunun içinde buldum kendimi. Yani yetmiş beş yetmiş altı ama yetmiş dokuz yılında da aranmaya başladım. Çok genç yaşta aranmaya başladım. Darbe geldiğinde ben aslında korunaklı, işte kimsenin bilmediği bir evim, bana ait bir kimliğin <laughs> olduğu koşullarda yaşadım. seksen iki yılının Temmuz'unda ise işte bir operasyonla yakalandım. altı yıl kadar bir cezaevi hayatı. Sonra çıktıktan sonra tekrar işte o günün koşullarında yayın, kimi yayınlarda çalıştım. Birleşik Parti süreçlerinin henüz başıydı o. İlk kez Birleşik Sosyalist Parti kuruldu. Onu takipçisi tabii.
on iki Eylül sonrası tabii çok sancılı da bir dönem hocam.
Tabii işte, işte oradan çıkışlar artık. on iki Eylül'den çıkışlar. doksan bir yılında katıldığım bir panelde söylediğim sözcükler nedeniyle yargılanmaya başladım. doksan dörtte avukatlarım dediler ki ya ceza alıyorsun ve sen hani devlete karşı işlenmiş suçlarda ilkinin infazı yanar. on dört yıl almışım, daha önce altı yıl yatmışım. Yani herhangi bir yurt dışına çıkış yasağı yoktu. Ben yurt dışına çıkarak bekledim. Cezam onaylandı. Bir süre yurt dışında kaldım, otuz ay kadar. Fakat sonra yasalar değişti. Türkiye burası. Avrupa Birliği uyum yasaları falan çerçevesinde işte yasalar değişti ve üzerimdeki yasak kalkınca da tekrar ülkeye geldim ve Ö D P kurulmuştu. Kendimi Ö D P'nin içinde buldum. E, ceza almama neden olan e, tek bir sözcüktü. Kürdistan demiştim. E, dolayısıyla da e, hani daha sonra bu ülkenin e, Cumhurbaşkanı, e, işte Erdoğan falan bütün bunlara değindi ya, bir kelime yüzünden insanları içeride yatırdılar diye, e, ceza verildi diye, işte onlardan biriyim. Yani bir kere bunu Avrupa'da e, birçok demokratik kuruluş anlamakta güçlük çekiyordu. Yani bir yani bir, bir coğrafi bir bölgenin adını söyledin e, ve sen ceza mı aldın diye. Evet, öyle olmuştu. Türkiye çok değişken bir ülke.
Aslında çok trajikomik bir e, durum.
Evet, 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 kesinlikle öyle. İşte o tarihten beri de İstanbul'dayım. Değişik parti süreçlerinin içinde bulundum.
Değişik gazetelerin e, editoryal e, faaliyetleri içinde bulundum. Hızla e, devam edecek olursak da e, işte bin dokuz yüz pardon iki bin on iki on üç yıllarında da daha sonra yayınlanacak olan Ermeni Devrimci Paramaz kitabının hazırlıklarına başladım. O çok enteresandır yani. O konulara erişmem, ulaşmam tesadüflerdir. Yani o tesadüflerin bir çorap söküğü gibi çorabın bir ilmiğini yakalayıp öyle bir yanım var benim tabii. Yani böyle bir, bir araştırmacı yanım hakikaten var. Onu zannediyorum hak ediyorum.
Tam onu söyleyecektim aslında hocam.
<laughs> Araştırmacı.
Yani yazma serüveni böyle herhalde bir ipucuyla başladı gibi değil mi?
Evet. E tabii daha önce yani değişik gazeteler ve dergilerde yazıyor olmak, yani elimin biraz hani yatkın olması e, da işimi kolaylaştırdı.
Bir birikim de var tabii.
E bir de o altı yılı boşuna geçirmedik cezaevinde tabii. Yani bir siyasal dönemi, Cumhuriyet'in kuruluşunu, öncesini, Osmanlı dönemi epey değişik kitaplardan hatmettik. Bir genel bir e, siyasal duruma ilişkin bir bilgimiz vardı. Ama e, beni koşullar Beyrut'a düşürdü. E, Lübnan, Beyrut'a gittim ve oradaki e, kaynaklara e, ulaştım. E, yani Ermeni arşivlerine, Ermeni kütüphanesine e, ulaştım. Yerevan'a gittim. Yerevan'da e, bilgiler toparladım ve bunlar Türkiye'de bilinmedik bir hikayeydi. Hikaye de şuydu aslında. Yani Türkiye'li sol sosyalistler tarihlerini bin dokuz yüz yirmide e, Bakü'de e, kurulmuş e, işte Mustafa Suphiler'in e, önderlik ettiği Türkiye Komünist Partisi ile başlatırlar. Ben de böyle başlatıyordum.
Genel kabul aslında o.
Evet, bu genel kabul görmüştür.
Evet.
Tarih budur. Yani onun öncesine dair ufak tefek bir takım e, laflardan bahsedilirdi. Bir iştirakçı Hilmi lafı dolaşırdı. Ama sonuçta o da Türk ve Müslüman orijinli birisiydi yani iştirakçı Hilmi. Ama ondan çok daha önce, yani yirmiden çok daha önde, daha bin dokuz yüzlü yıllarda e, bu topraklarda Marksist e, bir hareketin varlığı, e, kurulmuş partiler, işte Sosyal Demokrat Hınçak Partisi, Ermeni Devrimci Federasyonu. Hatta bunlar bin dokuz yüz sekiz Meşrutiyet'le birlikte yeniden Kanuni Esasi yürürlüğe giriyor. Osmanlı Meclisi açılıyor ve seçimlerle bunlar parlamentoya giriyorlar. Yani
Hocam aslında bu saklı tarihin izindeyi anlatıyoruz. Bunu gösterelim izleyenlerimize.
evet, evet, evet. İşte bunun bir öncesiydi o Paramaz kitabı. Saklı Tarihin izinde benim hakikaten o kitapta yazdıklarımı ben daha kapsamlı bir hale getirdim ve bilinmeyen, gizli, saklı bir tarihi e, açığa çıkarttım. Kritik olan da ya bu topraklarda Mustafa Suphi'den önce sosyalist, Marksist e, bir e, Kümelenmeler vardı, hareketler vardı ve hatta bunlar kırlarda ve şehirlerde e, kayda değer ciddi e, bir e, hareketlilik de içindeydiler. Yani ne bileyim o tarihte bir Osmanlı Bankası baskını, e, çok yakınız Osmanlı Bankası'na. Şimdi Galeri Salt oldu. Çok müthiş bir şey yani o bankanın basılması, bir bir silahlı propaganda türü, yani sözünü ettiğimiz tarih e, bin dokuz yüzlü yılların e, başı. E,
beş sekiz oralar.
galiba evet, yani işin tarihi tam hatırlayamadım. E, ondan önce e, işte Misaki Mil, e, pardon e, vilayeti Sitte denen Ermenilerin yoğun yaşadığı altı vilayet var. O vilayetlerdeki e, gazeteler, çıkan gazeteler, toplantılar vesaire. Ve tabii en önemlisi, saklı tarihin izinde onu anlattım. Osmanlı Meclisi Mebusanı'nda e, parlamentoya girmiş. E, değişik listelerden girmiş. Dört tane vekil fiili olarak bir grup kuruyorlar parlamentoda. E, Sosyalist Vekiller Grubu ya da İşçi Haklarını Koruma Grubu. Yani bunların iki tanesi İttihat Terakki listesinden giriyor. Bir tanesi bağımsız Adana Milletvekili. En Marksisti de o. Kilikya'dan gelen Büyük Murat denen Hamparsum Boyacıyan. Bir de Selanik Sosyalist İşçi Federasyonu var. Oradan da Bulgar Vlahov milletvekili olarak giriyor ve dördü sosyalist oldukları ve zaten daha önceden birbirlerini bildikleri için fiili bir grup kuruyorlar. Ve bunlar ne yapıyorlar? Orada sekiz saatlik iş günü, grev hakkı, yabancı sermaye karşı milli sermayenin korunması, kadınların evlilik yaşının yükseltilmesi, eğitimin modernleştirilmesi, verginin adaletli alınması gibi konularda
Hocam bir parantez lütfen.
elbette
Kes, kopyala, yapıştır bugünkü taleple.
tam bunu anlatmaya çalıştım. Zaten ben bunu yazarken hakikaten e, yani tarih tekerrürden ibarettir, çok, çok basit kalıyor. Ama bazen ders alınmayınca tarihten e, o zaman tekerrür ediyor tabii. E, onların içindeki en enteresan tartışmayı aktarayım size. E, şey Van Milletvekili e, Vahan Papazyan e, bin dokuz yüz sekiz Meşrutiyet ilan edildiğinde dağlarda. Meşrutiyet ilan edilince partisi dağdan inmesini istiyor. Orada bir grup arkadaşıyla birlikte, onlar fedai diyorlar kendilerine. Siperlerden inmesini istiyor. O inanmıyor önce buna. Sonra bakıyor ki hakikat. İniyor e, fedailerle birlikte. Van valisi ve Van alay komutanı törenle karşılıyorlar onları.
Daha ve konuşma yapıyor. Van alay komutanı daha düne kadar birbirimize kurşun sıkıyorduk. Şimdi devrim oldu. Yani bin dokuz yüz sekiz devrimi. İttihat, evet, meşrutiyetin geldiği İttihat Terakki'nin e, öncülüğünde.
Meşruiyet evet.
E, şimdi artık şeyiz, Osmanlı'nın modernleşmesi için birlikte mücadele edeceğiz diyor. E, dört ay sonra da parlamentoya Van milletvekili olarak giriyor. O dağdan inen fedai. Ve mecliste çok bilgili, Tiflis Üniversitesi'nde okumuş. Osmanlı eğitimi konusunda, eğitim düzeyi, eğitim seviyesi konusunda çok sağlam e, argümanlara sahip. Eğitimin modernleşmesiyle ilgili mecliste yapılan bir oturumda söz alıyor. Biliyorlar onun bu konudaki e, yeteneğini ve bilgisini. Bir saat konuşuyor. Fakat sessizlik içinde dinliyorlar ve hani süre dolunca artık sürenin kesilmesini istemiyor vekiller. İstifade ediyoruz diyorlar. Bırakın konuşsun. Bir yarım saat daha konuşuyor. Şimdi bunları nereden biliyorum? Yani nereden anlatıyorum? Bütün bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani şu anda Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi arşivinde Türkçe'ye çevrilmiş olarak kayıtlı. Yani yazdıklarımın etkili olmasının bir nedeni de e, objektif, e, herhangi bir tevatür ya da rivayetlere dayalı olmayan, bilimsel olarak e, kayıt altına alınmış, e, işte devletin en önemli kurumu değil mi Türkiye Büyük Millet Meclisi? Onun arşivinde var, gidip oradan buldum. Yani Garo Paylan'la birlikte gidip oradan buldum. Bu, bu tutanaklarda var. beş bin sayfa dökümanı e, taradım e, orada. Ve bu dört vekilin demin sözünü ettiğim e, konulardaki meclis e, konuşmalarını, yasa tekliflerini e, oradan öğrendim. Bu dört vekil, üçü Ermeni, biri Bulgar, kendi halklarının hakları için değil, bütün Osmanlı hakları için, Arabı, Ermenisi, Kürdü, Lazı, Kıptisi öyle diyorlar zaten. Onların modernleşmesi ve onların hakları için mücadele ediyorlar. Ama
Aslında Sayın Hocam esasında şöyle bir durum var. Yaptığınız iş e, yani saklı kalanı açığa çıkartmak olmuş ama tam adına yakışır şekilde saklı tarihin izinde biraz da riskli. Şimdi buradan bakınca hani bizim mahalle biraz e, genel kabuller e, içerisinde hareket etmeyi sever. Rahatına tırnak içinde birazcık düşkündür genel bilgiler şeyinde. Mesela hani o bin dokuz yüz yirmilerde e, Supiler öncülüğüyle başlatılan yere aslında e, tabiri caizse bir çomak ama doğru yerden bir çomak. Bunu anlıyoruz.
Şöyle tabii yani e, bu bir e, sosyalistlerin de kendi resmi tarihlerine itiraz. Öyle, öyle söyleyelim. Yani hayır, bu bin dokuz yüz yirmide başlamadı. Bunun öncesi var.
Daha öncesi var.
Bunlar Ermeni olduğu için yok sayılıyor. Bütün mesele bu.
Fotoğraf değişiyor mu peki hocam? Bugüne uyarlarsanız.
Ya şimdi tabii önce şunu söyleyeyim. Önce buna böyle şiddetli refleks geldi. Sonra baktılar ki yani bu bir hakikat, yani verilerle kanıtlanıyor bu. Çünkü bunlar e, şeye girmiş, e, kitaplara girmiş, arşivlerde, e, <laughs> en önemlisi devletin arşivlerinde. Yani Osmanlı'nın, tabii Osmanlı'nın hani mirasçısı ise Türkiye Cumhuriyeti, oradan gelen bir e, bilgi, e, bir gelenek var.
Açıkça orada duruyor.
O oradan geliyor bu. E, bizde ise sol biraz şeydir. E, Türkçü bir e, şeye sahip. Türkçü bir e, tarih anlayışına sahip. Ha, doğrusu da bu. Şimdi bu Türkçü tarih anlayışına sahip olduğu için zaten e, işte halkların kendi kaderlerini tayin meselesi, kimi halkların e, kendi hakları için mücadele etme konusundaki anlayışsızlık. E, ama bugün artık herhalde şu, herkes söylüyor değil mi? Mesela bu ülkede bir Kürt sorunu var. Kimisi diyor ki yani yani Kürt sorunu yok, işte terör sorunu var. Ya da Kürt sorunu e, var ama işte onu çözüyoruz. Hiç önemli değil. Neyse ne. Bir Kürtlerle ilgili bir mesele var. Önce bu, burada bir anlaşalım. Bunu herkes kabul ediyor. Kürtlerle ilgili bir mesele var. Yani daha düne kadar e, bunlar daha Türk'ü değil miydi? E, ya da karda yürüdüğü için kart kurt değil miydi?
Kart kurt değil miydi?
Şimdi buralardan vazgeçildi.
<laughs> Bravo.
Bugün devletin e, özel bir kanalı var ya, Kürtçe e, yayın yapıyor. Neden yapıyor? Demek ki bir Kürtçe dili var ve e, bu Kürtçe dilinde e, kendi e, yurttaşları içerisindeki Kürtlere e, kendi onların diliyle yayın yapmak istiyor. E, şimdi bunlar bunları aştık. Yani bu buralar artık e, yani kabul gördü. Ama Türkçü tarih anlayışı, solcularda egemen olan e, anlayış bunu zor kabul etti ama etti. Bugün artık bu mesele üzerine herkes anlaşmış vaziyette. Evet, onlar var, onların hakları var, onların dili var, onların gelenekleri var diyor Kürtler için. E, e, sosyalistlerin e, de yirmide değil çok öncesinde başladığını da bugün değil yarın kabul edecekler. Tabii şunu söylemeliyim, yani Mustafa Suphi ve arkadaşları da o günün e, o günün koşulları içerisinde Kemalistlerin oyununa geldiler. Yani e, Ve Sovyetler Birliği yeni kuruluyordu. Türkiye Cumhuriyeti ile yakın ilişkileri vardı. Söylenir yani o işte bolca, evet altın verdi, silah verdi.
Yardım etmeleri vesaire.
Doğrudur çünkü onlar da e, kuzeyde e, yeni kurulan e, Bolşevik Rusya, Rusya'nın e, bin dokuz yüz on yedi devrimini yapmış Rusya'nın kuzeyinde altında İngilizlerin denetiminde bir ülke olmasını istemiyorlardı. Çünkü e, Kızıllar, Beyazlar iç savaşını beyazları destekleyen ve Bolşevik devriminin yıkılmasını isteyen İngilizlerdi. Dolayısıyla İngilizlerin altında olmasını istemiyorlardı. Kemalistler İngilizlere de işte Almanlara da son tahlilde onlarla birlikte savaşa girmiş de olsalar yani daha bağımsız bir hatta duruyorlardı. Herkesten yardım almaya da ihtiyaçları vardı ve Sovyetler Birliği de genç Cumhuriyet'in öncülerini, Kemalistlerini destekledi. Orada bile bir problem var. Yani Mustafa Suphi buraya geldi. Mustafa Suphi'yi katlettiler Karadeniz'de ama e, Sovyetler de buna çok ses etmedi.
Evet, burada da bir problem var.
Yani e, onlar da çok ses etmedi. Bu devlet politikaları çerçevesinde olan. Ama esas konuma dönecek olursam ben sosyalist hareketin başlangıcını, tarihini, e, yirmide olmadığını, onun öncesinde olduğunu, e, paramaz bir simge orada. E, işte bunlar uzun hikaye. Yani Avrupa'da komünizmden etkileniyorlar. Cenevre'de entelektüel bir şey içindeler. Eğitim, üniversitelerde varlar ve partilerini kurup işte Ermenilerin olduğu her yerde örgütleniyorlar. Kafkaslar'da, İran'da ve tabii büyük bir bölümünün olduğu Osmanlı İmparatorluğu'nda da örgütleniyorlar.
Kadir Hocam, tam yeri gelmişken şunu öğrenmek isterim, sormak isterim. Hem bizim mahalleden hem öteki mahalleden baktığımızda kendinizi özgür hissettiniz mi yazarken?
Şimdi bunlar tabii çok e, meşakkatli konular. Ben e, çok titiz bir çalışma sürdürdüm. Bir kere hani Türkçü tarih anlayışıyla malul olduğunu düşündüğüm sol sosyalist kesime bunu anlatırken son derece bilimsel ve sağlam verilerle anlatmalıydım. Çünkü hani yanlış bir şey söylemek, yanlış bir kaynak kullanmak onların bir bütün olarak bu iddiayı çürütmesine neden olabilirdi. Bugüne kadar on yıl geçti bu çalışmalara başlayalı, konuşmalarım, yazılarım falan. Bu iddia, benim iddiamı çürüten hiçbir karşı argüman çıkartamadılar. Şunu yapıyorlar en fazla, görmezden geliyorlar.
Yok sayıyorlar. E, gözlerini kapatıyorlar. E, ama Pandora'nın kutusu açıldı. Artık e, Paramaz'ın Beyazıt Meydanı'nda on dokuz arkadaşıyla idam edilirken yaşasın sosyalizm diye bağırdığını herkes duydu. Ve herkes duyuyor. Ee, işte kitap altı baskı yaptı. O da bitmek üzere yedi baskıya e, doğru gidiyor. Saklı Tarih iki baskı yaptı. Ee, işte o da yeni baskılar yapabilir. Bir sürü makale yazdım bu konuyla ilgili. Birçok televizyon e, programında konuştum. E, yani bu tür konularda konuşurken eh yani ben yapmak istediğimi, derdimi, esasen bu çalışmaları neden yaptığımı anlattığım kanaatindeyim. E oldu tabii işte soruşturmalar, onlar bunlar vesaire.
O kaçınılmaz.
İşte evet, o kaçınılmaz.
<laughs> E peki bu hadi uzak diyelim, e, görünmezden, hani ses edilmezden e, bahisle. E, bu çok yakın, bu da çok taze. E, herhalde yerini buldu bu da.
Ya bu e, kitap çıkalı, yani lütfen ellerinizi kaldırır mısınız diye İhsan Zafer'in e, anılarından oluşan bir kitap. on beş gün oldu çıkalı. E, ve on beş günde de okuyucu da hemen karşılığında buldu. Kitap bitti. E, dün ikinci baskıya e, gittiler. İhsan Zafer burada yetmiş beş ve seksen arasında tam o altmış sekizi arkalamış e, pıtrak gibi yetmiş beş seksen arası sosyalist hareketin hemen her yerde e, çoğaldığı ve kitleselleştiği bir dönemi e, bir Çerkez aileden gelen birisi olarak e, İnegöl'de nasıl sol sosyalist fikirlerle tanıştığını, sonra nasıl Kurtuluş grubunun içinde özel bir görevlendirmeyle arkadaşlarıyla, beş arkadaşıyla birlikte kamulaştırma işlemleri <laughs> kalkıştığını espritüel bir dille e, anlatıyor. Ama bir döneme ışık tutuyor. O yetmiş beş seksen arasına ışık tutuyor. Ee, ve çok nazikler bunlar. Zaten kibar soygunculara çıkıyor adları ve gerçekten de hiçbir biçimde ne kendilerinden ne de işte kamulaştırma sırasında bir kan, kan dökülme olayı falan da olmamış. Çok e, enteresan ve iyi, kuşkusu olmadığı iyi olmuş. E, epey bir şey yani valla otuza yakın bir banka kamulaştırmasından söz edebilirim. Çok espritüel şeyler var. Yani yani içeri girdiklerinde bir bankada bunların hepsi yazıyor orada. Yani doğum yapmak üzere heyecandan birisi. Diyorlar ki ya sen rahat ol, biz gideriz. Doğum yaptıktan sonra geliriz, <laughs> soyarız. Sen rahat ol diye. Ama orada bitiriyorlar tabii işlerini. Ya da içeride banka memuriyesiyle küçük bir bakışmaları, göz kırpmaları, Ne bileyim yani işte kamulaştıracakları yerlerin kibrit çöpü ve kartonlardan yapılmış maketleri, hatta bunları sonra götürüp onlara hediye etmeyi <laughs> bile düşünüyorlar. Çok enteresan, espritüel bir dille anlatıyor. Sonra yakalanışı var tabii seksenle birlikte. Cezaevleri on bir yıl yatmış İhsan Zafer. Önce idam, arkasından müebbete düşüyor. Çok enteresan, Gölcük Donanma Komutanlığı'nda yargılayan mahkeme heyeti ailelerden rüşvet istiyor. Fakat bir biçimiyle bu aileler emniyetle şununla bununla ilişkiye giriyorlar ve dönemin Adalet Bakanı'nın yeğeni mahkeme başkanı. Ve rüşveti aldıktan sonra bunlar yakalanıyorlar. Polis takip ediyor çünkü. Hepsinin oradan askeri personel çünkü bunlar mahkeme heyeti. Yedi buçuk yıl cezaevinde yatıyorlar. Sonra da on bir yıla indiriliyor. Müebbete düşüyor yani. Bütün bu hikayeleri espritüel bir dille anlattı İhsan Zafer. Ben bunu yani aynı gelenekten geldiğimiz ve aynı mecralarda bulunduğumuz için ben ya bunları yazsana, yazsana diye zorluyordum. Sonra bunları yazdı ve parça parça gelmeye başladı bana. Bunları ben kalıba döktüm. Yeni baştan arada kalmış, anlaşılmayan meseleleri. Hemen onun yanı başında onunla birlikte olan Bursa'da Erdoğan Usta diye bir arkadaşımız vardı. Onun varlığı büyük bir etken oldu. Çünkü Bursa'da yaşıyor. O sürekli denetledi. Onunla temas içindeydim. Geldikten sonra benim önüme üç dört kez bir araya geldik. Boşlukları kapattık ve e, gün yüzüne çıkmaya e, hak kazandı. İletişim Yayınları da e, çok bekletmeden kısa sürede e, bu kitabı bastı. E, bir sözlü tarih gibi aslında bu kitap. Benim de ilk, ilk kez e, denediğim bir şey derleme e, meselesi.
Ellerinize sağlık,
E, umut ediyorum ki bir deney tecrübe açısından gelecek kuşaklara e, önemli bir şey olacaktır. E, İhsan Zafer'in e, Lütfen Ellerinizi Kaldırır Mısınız e, anı kitabı.
emeğinize sağlık. Dileğim e, karşılığını bulması, raflarda ve gönüllerde, vicdanlarda, akıllarda yerini alması kıymetli e, o dönemler. E, her şeyin böyle iyi dişlenmediği, çamura dönmediği zamanlar o zamanlar. E, dövüşün de soylusunun olduğu zamanlar o zamanlar. E, elinize emeğinize sağlık Sayın Hocam. E, programın sonuna geldik. Bir çırpıda bitti. E, Davetimize icabet ettiğiniz için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, bizim mahallemiz sıkıntılarıyla, sıkıntılarıyla dolu bir mahalle. Ama dürüsttür, samimidir. Ee, her şeyi içinden geldiğiyle konuşur. Siz de bu mahalledesiniz. Ne güzelsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki araştırdınız. İyi ki bunları karşılarına çıkardınız, karşımıza çıkardınız ki o e, sunulanın ötesinde bir yer olduğunu da gösterdiniz. Sağ olunuz, var olunuz.
Eyvallah.
Evet sevgili izleyiciler, Bir Dünya Edebiyat'ta nasıl geçtiğini anlamadığımız bir süreyi sizlerle birlikte tamamladık. Umarım siz de aynı keyfi almışsınızdır. Değerli hocam Kadir Akın'a konukluğundan ötürü huzurlarınızda büyük saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bir başka bölümde görüşünceye dek sakın unutmayın, edebiyat iyileştirir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşünceye dek hoşça kalın.